Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bed Wars oynuyoruz ama Bed Wars değil. Yani Bed Wars'tan Bed Wars değil. Farklı bir Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Nurullah var, e, Hasan var. İkinci de Nurullah Hasan yazıyor. Nurullah yazıyor, kafam karıştı. E, ve Refik var arkadaşlar. Chat'e bu arada gold koydum ben bayağı bir. Şu müziğin sesini kısayım ya. Ne kadar chest bir açıldı, kulaklarım kanadı. Neyse normal bakın burada blok alabiliyorsunuz mesela. Bir de aynı zamanda buraya lucky bloklar gelmiş. Bakın bana en, neler çıkıyor böyle. Burada koyamıyormuşuz. Nerede koyabiliyorum?
Hı.
Nerede koyabiliyorum? Ha, burada koyabilirmişim. Bakın mesela gençler.
Şurada.
Lucky block. Aha, müzik çıktı. Güzel şeyler de çıkabilir.
O patlıyor abla. O patlıyor abla.
Allah, Ender Pearl gitti.
O patlıyor.
Kaçın. Azalıyor zaten
Benim
Atayım mı abla?
gittikçe. Allah, burada da var.
Buraya koydum.
O da patlayacak. Patlamasın.
Hı.
Valla bunu iyi bir şey mi bilmiyorum yani şunlar.
Aa, bu ne bu ne bu ne?
Aha, yer çıktı bana.
Burada koş.
Dur.
O blok çıktı. Bu ne? Water balon. Bu ne biliyor musunuz?
Hangisi abla? O atınca buz yapıyor.
Bakın.
Attığın yere.
Aa, blok çıktı.
Aynen.
Mesela aşağısı buz oldu. Su, su kovası gibi.
Aa, rainbow blok.
Ya.
Anladım galiba. Dur. Allah Allah, adam var şurada. Şöyle yaptım. Ha, çok mantıklı.
O renkli. Random.
Bakın buraları su atıyoruz gençler. Böyle güzelmiş. Güzel, mantıklı. Gençler yan tarafa doğru gidelim. Ee, şöyle hemen bir gidelim. Galiba burada da yenileme falan yapıyorlar bayağı bir. Güzel bence, mantıklı. Bu blokları buraya koyamazsın diyor. Ben boşu boşuna oraya su yaptım. Neyse şurada şunları açalım gençler. Burada daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bayağı bir farklılık olmuş. Bence güzel olmuş. Bir yönden şöyle kıralım. Şu niye açılmadı? Bir tanesi bug'a girdi. Bu ne? Activate your own trap. Trap'imi aktif etmişim ben.
O
Nasıl yaptım bilmiyorum.
otomatik yapıyor.
Neyse. Oha, bu blokları kim koydu? Bizimkiler mi bu? Bu başka bir takım.
Yan takım rushlıyor.
Aynen burada şey var. Yeşil var. Kim yaşladı bize?
Abla random blok geliyor.
Ben onlara gittim de beni öldürdü.
Mesela renkli bloklar koyuyor. Renkli bloklar.
Anlamadım.
Renkli bloklar çıkıyor, onları koyuyor. Beyaz blok.
Hmm. Vallahi gençler haberim yoktu bizimkiler söyleyene kadar. Kim çıkardı yine müzik bloğu ya Allah aşkına.
Benim de yoktu.
Senin de mi yoktu?
Benim de çıktı.
Neyse ben yukarıda açıyorum böyle.
<laughs> Evet.
Siz biraz savaşın, ben birazcık lucky block açacağım gençler. Bu arada siz de like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmek istiyorsanız dört bin like gelirse sevinirim. Akşam da canlı yayınımız olacak. Ona da pusu kurmayı unutmayın. Bu arada gençler e, yakında e, Küp T V'de yayın yapıyorum bildiğiniz gibi. Yakında büyük ihtimalle arkadaşlar şeye geçeceğiz. Bu arada yan tarafa biz şey yapmamışız ya. Hmm, kırmızıdan birisi var orada. Mavi, kırmızılar orada. Diamond set gibi geziyor adam. Kask takabiliyor muyuz istediğimiz başka şeyin kaskına?
Aynen.
Yok, o lucky bloktan çıkıyor.
Yo. Hı.
Ha, Lucky Block'tan.
Ama bir tane kaslı var.
Aha, bana bir şeyler oluyor.
Abla onu çıkar o kaskı. Yani ya.
O ya, sürekli yakıyor abla o. Onu çıkart bir kere tıklıyorsun.
Bu nasıl bir kask ya?
O troll. Sürekli yakıyor.
Öyle. Aa, mantıklıymış.
Adam geldi.
Abla o şey E,
Adama vurdum bayağı. Bizimkiler zaten koştu gençler direkt. Benim aklıma bir fikir geldi. Şu mavi biz neyiz?
Abla o geri atıyor. Geri atıyor Ender Pearl.
Bu ne?
Ne demek geri?
beş saniye sonra geri basıyorsun. Bekle.
Hasan bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor?
Abi hayır, beş saniye çok az bir süre. Bir dakika, iyi bir şey mi
beş
Dur dur.
kötü bir şey mi bu? Bir dakika, şimdi şu
Aa.
Rushlamak için.
tarafa deneyeceğim.
Mesela da Diamond atıyorsun abla. Alıp kaçıyorsun direkt. O- Onun
Çok mantıklı. Aha, base'e geri geldim. Oha, çok iyiymiş. Güzelmiş. Bu arada ben chest'e... Oha, tekrar ışınladı. Chest'e şey koydum. Aa, lucky block açacağım ben. Bayağı lucky block'um oldu gençler. Güzel. Bu promising diyor. Ne demek bilmiyorum. Ya promising söz vermek demek de. Bu neymiş mesela?
Hilal,
Instant barrier'miş. Ha, bu savaşırken mesela.
Hilal abla bak. Buna tavuk da
Uuu! Gördünüz mü ne koyduğumu? Ne oldu, kayboldu? Ha, gitti mi tekrar?
gidiyor.
Oha.
Ah.
O ses ne?
Hmm, domuz çıktı galiba.
Çok değişik bir.
Aa, Efeneş.
Domuz mu spawnladınız? Çekilin çekilin. Önüme geçmeyin de koyayım ben.
Hasan olta çıkıyor mu buradan?
Yok orta çıkmıyor.
Nasıl?
İntihar et.
Efeneş çıktı az önce.
Mantıklı. Ben Ender Pearl istiyorum ya.
Yine Efeneş çıktı.
Ender Pearl çıksın bana. Aha, Ender Pearl çıktı.
Yukarıdan adam geliyor. Yukarıdan adam geliyor abi.
Tamam, şimdi ben şu Diamond'a gideceğim. Şöyle. Aldım Diamond'ları. Çek beni bebeğim base'e. Çek beni bebeğim. Süper. İki tane Diamond getirdim size. Çok iyi ya yalnız var ya, bayağı beğendim. Şunları atayım. Punch Bow var.
Hasan adam adam T N T atacak, T N T atacak.
Bizim base'e mi geldi?
Evet.
Obsidian yapamıyor muyuz?
Abla yeşiller bu arada opsiyon. Adamlar obsidiyen.
Yok.
Yeşil geldi. Mesela bakın şimdi. Adamı beş yüz metre öteye fırlattım. Resmen var ya, adam yok oldu. Oo, iki tane diamond geldi. Mesela şeyi arttıralım direkt. Ee, bir şeyler arttıralım. beş tane emerald var aslında chest'te.
Hı.
Onları şey yaparsak çok iyi olur.
Ben de
Mesela ben böyle koşturuyorum ortalıkta. Onlar oynuyorlar benim yerime şu an. Çünkü ben oyunu hani size anlatmak için <laughs> uğraşıyorum birazcık da. Şimdi hep çakmak geldi.
Abla bunu
Ha, Ender Pearl geldi. Şöyle atarsam ben onu oraya. Evet, güzel bir yere düştüm. Allah, aşağı düştüm. Itemlarım gitti. Abi birazını bırakmıştım Allah'tan. Video sıkıştım. O da beni geri ışınlayınca zıpladım birden ya.
Abi biliyorum o baktım biz oldu.
Tüh.
Aa, Hasan bu Hasan.
Bak oluyor değil mi sizde de? Güzel güzel. Şimdi bunu kıralım.
Ee, şey geliyor.
Gençler burada e, gelmesini istiyorsanız bunu çekeriz. Buralarla falan da çekeriz zaten. Ben bir denemek istedim. Bir de yarına videom yoktu. Yayın yapmıştık. E, o yüzden Love çıktı bana. Love. Love ne?
Hasan yeşiller bize geliyor.
Normal
Yeşiller bize geliyor.
Gelsinler bakalım. Ben setim yapayım bir. Set yaptım.
Ben bir yeşilleri kırayım.
Abi bu bunu yere koy mesela.
Kılıç yapayım.
Random bir item geliştiriyor. Onu bir yere koyunca.
Miner diyor mesela.
Mesela acele.
Aynen güzel. Neden obsidian yapmıyoruz şu an?
Ee,
Adamlar o-
Tam
yap.
Yapmıyoruz <laughs> tercihen.
sekiz tane yok.
Tercihen yapmıyoruz abla diyormuş bana. beş tane var ya, dört tane var ya, yapalım. Kapatalım bir kısmını. Biz hep öyle yaparız mesela.
Ben yapayım o zaman.
Abla bunu yiyince yenileme şey veriyor.
Hasan.
Zıplama veriyor.
O ne?
Zıp.
Ben onu hiç yemiyorum.
Kurabiye.
Aa, kurabiyeye bak gençler. Sugar cookie, tatlı cookie diyor. Zaten sugar cookie'ler öyle. Oha çok iyi.
Onu yiyince hız falan.
Gap gibi yani. Uuu çok fena. Bakın kaç kat zıplıyorum gençler. Aa bitti ama.
Hasan koru obsiden yapıyorum.
Çabuk söndü. Ben de geliyorum şeye. E, Diamond'a gidiyorum. Diamond'dan biraz bir şeyler alıp geleceğim. Bakın burada benim koyduğum şey hala bug'dan duruyor gençler ya. En korktuğum şey de hani şey olabilir.
Abla gelsene.
Allah adam geldi.
Tamam kapattım.
Öldürdüm, tamam güzel. Umarım. Şimdi mesela buradan ben şey atsam. Hani o aha patlayacak burası. Ee, buradan Ender Pearl atsam bir yere. Buraya mı geri ışınlayacak beni?
Evet. Nerede attıysa oraya ışınlıyor.
Ha, base'de yaptığım için base'den ışınlıyor. Anladım. O da kötü aslında ya. Şunu denemek istiyorum. Right click diyor. Hmm, a block to place temporary lava. Ha, lava çıkarıyor, böyle bir şey değil.
Yere koyunca lav koyuyor.
Aynen bunlar obsidyen bir şeyler koymuşlar yan taraf. Bu arada kimse ölmedi, farkında mısınız?
Ben öldürdüm ya beni.
Hayır, takım olarak.
O konuda kırılmama konusunda.
Kır, takım olarak kırılmadılar. <laughs>
Aynen. Aha. Yeşil
Hasan gel yeşili kırak.
Ben geliyorum base'e şimdi. Bir şeyler yapalım olmadı, gidelim. Oo bayağı bir şey bu çıkmış yine. Bu Lucky Block'ları gençler aç aç oyun bitmez yalnız, ben söyleyeyim size. Burada full obsidian değiliz galiba hala.
Yarı obsideniz.
Ben ortaya gideceğim.
Aa, short.
At.
Ortaya mı gideceksin? Mantıklı.
Aşağı.
Şu Lucky Block'u getireceğim.
Teleporttan direkt. Bir dakika ben yine blok açacağım gençler yukarıda.
Buga
Şu an fight'ı boş verdim. Blok açıyorum. Aha bana şey çıktı. Love çıktı. Bir de attack players give them blindness. Aa çok güzel.
gireceğim.
Ee, ona sağ tıkladığımda da gençler şey yapacak. Adama aha Ender Pearl buldum. Ben ortaya gidip Ya minnoş.
Aa tavuk çıktı abla.
Nerede?
O,
Ya.
Adam geldi herhalde.
Aa patlıyor mu bu?
Evet. Zarar veriyor.
ha,
Ama bana öyle şeyler yapmasın. Ne kadar süre sonra?
Bilmiyorum. Fazla.
Ya ne yaptın?
o kendisi söylüyor abla tavuk.
Kendileri
Ya bu ne? Burak için yapılmış bir şey mi ya? O yay çıktı yine güzel. Punchlı yay çıktı. Ben şunları hepsini açacağım. Bu arada o blokları kırsanız olur mu ya? Çok şey o bloklar. Çok kapatıyor insanın önünü.
Bir dakika.
Onları indirelim bir. bir birisi makasla yok ederse çok sevinirim.
Tamam ben yok ederim bunu.
Buraya ben bir sürü köylü çıkardım gençler yukarıya.
Ateş topu mu patlatıyorsunuz? Mantıklı. Lav dökelim. <laughs> Yansın.
Onlar şey olmuyor.
Sonsuza kadar bitmesin sonra.
Yanmıyor.
Mesela şu kaskta şey çok genelde aynı şeyler çıkıyor galiba.
Beş.
Bir tane Ender Chest çıkıyor. O ne işe yarıyor?
O Ender Chest abla tuzaklı. Açınca zombi çıkıyor mesela.
Oha. Rainbow. Aa, Rainbow mu? Buymuş Rainbow. Rengarenk güzel. Ice Bridge Spam Ice Bridge diyor.
Abla ölmezsem on bir tane emerald getiriyorum.
Oo, çok iyi. Neredesin? Dikkat et, dikkat et.
Ben geliyorum. Dikkat edin.
Ben de attım Ender Pearl şimdi.
Gel Hasan. Geç geç. Orayı kırayım ben direkt.
Bak adama vuracağım. Adama vurdum kaçtım. <laughs> Oha, adam nasıl geldi?
Biz yarı opsi miyiz bu arada?
Lan ben niye ortaya yol
O geri kırılıyor abla. Abla
O
yaptım?
geri kırılıyor.
ne?
Arkan kırılıyor.
Allah!
Ne?
Allah! Allah gençler, <laughs> trollendim resmen.
Ay
O nasıl oluyor? Gidiyorsun bir kere geri dönmüyor musun?
Aynen onun üstüne blok koyacaksın abla. Kırılmadan.
O nasıl yetiştireceğim o blok koyup ya? Hiç şey yapmam daha mantıklı yani, <laughs> saçma. Anladım ama bayağı gençler güzelmiş ya. Beraber keşfediyoruz şu an. Şunları alalım. Hadi oyun bitirelim ya. Vallahi çok uzadı.
Ben obsiden yapıyorum.
Yap bakalım obsidiyeni sen.
Opsi var.
Yarı yarı opsi var.
Ee, full obsidian olalım. Millete dalmaya girelim. Bence biz hazırlanıp gidelim.
Bu ne ya, çıldıracağım.
Aslında şey çok mantıklı ya. Böyle gideceksin. beş saniye içinde geri geleceksin. Ender Ender Pearl çok iyi.
Yarı opsi.
Birisi base'de şey açsa. Bu aşağı düşen kimdi? Bizden mi? Aşağıdan soru soruyorlar ya.
Yeşil yarı.
Bu ne?
O abla lucky block falan veriyor.
Answer are cool.
Orada.
Bu ne? yüz dört ne? otuz çarpı sekiz yüz dört değil ki.
Evet. Gel Refik şuraya koy, şuraya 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 koy.
Ay on üç çarpı sekiz, on üç çarpı sekiz yüz dört mü? Evet, yüz dört. Ne oluyor ya? Adam geldi kırıyor. Adam
Yok bizi bizi.
Tamam.
geri base'e gitti.
Abla bunları aç mesela.
Olsa dört tane daha
Bunlar orta derece. Biraz daha değerli bunlar.
Refik yarı opsi vardı zaten.
Neyler?
Bu lucky blocklar. Diamond. Ha.
adam geldi.
Adam geliyor, yok oluyor.
Yok, geliyor ölüyor gidiyor.
Elimle öldürdüm galiba.
<laughs> İyi çaldım, iyi çaldım, iyi çaldım.
Abla bak. Ortada mesela kırmızı çıkıyor abla.
Neyse gidelim. Ne çıkıyor
O attık.
Hasan, Hasan gel yeşil kırak gel gel.
ortada?
Kırmızıdaki blok çıkıyor abla. Onlar da alevden çeyrek kılıç falan çıkıyor.
Ha.
Mesela attıklarındaki yıldırım çıkıyor.
Oha. Ama ölünce yine gitmiyor mu? Aa, bende iki tane var. Biri Fortune Lucky Block, birisi Offensive.
Hasan.
Onlar Diamond'dan geliyor.
Oha, çok güzel galiba.
Dur ne çıktı?
Onlar Diamond.
Güzel galiba.
Bu ne?
Ha, yemek çıktı, bal kabağı çıktı. Spam Snowball.
Hasan bu ne, bir gelsene.
Aa bak çok güzel şey çıktı. Golem var bir tane.
O gelişmiyor.
Yani güzel.
Bende bir tane kask çıktı da yeni demir kask.
Yemeği ne yapacağız burada ya? Eaten üç random potion effects on beş seconds.
O şey abla.
Ha, güzel de verebilir, kötü de mi verebilir? Bunu ne yapacağız? Pig launcher.
Ben de bilmiyorum ki.
Shoot pigs at your...
Abla o bomba gibi bir şey mesela atıyor. Bu sağ tıklayınca atıyor.
Oo.
Bizim yolumuz niye böyle değişik?
Adamlar.
Düzenleyelim.
Aynen, çok sinir bozucu. Hadi gidelim yan tarafa, maviye. Mavi nereye gidiyorsun? Kim bu giden?
Yeşil var abla. Yeşil var. Ben.
Canım sen base'de
Yeşil opsi.
Adamlar
durmuyor muydun?
Opsi.
yok. Nurullah duruyor.
Ender Pearl attı biri. Elini Pearl attı biri.
Hasan e, bir seni atmış.
Bakıyor musun?
Refik beni bekle.
Kırıyor herhalde. Kırıyor herhalde.
Yok yok.
Kim kırıyor?
Yapıcık.
Adamlar da gol.
Aa bu ne? Dur ben trap açayım. Bende beş elmas varmış.
Açık mı bunların yatakları?
E, yok opsi.
Robs'lar herhalde.
Opsi.
Oha.
Direkt saldırdılar.
Kıramıyorum. Kıramıyorum. Kıramıyorum.
Ben öldüm o sırada ya.
Abi ben de öldüm. Kıramadım ya. Sen habersiz gittin. Tek başına dalma kimseye. Beraber gidelim. Hiçbir anlamı olmuyor.
Önceden Fireball falan
Hasan yeşil yeşilde kazma var, dikkatli ol.
Obsidyen yoktu ya. Yan tarafın yatağı açık direkt. Direkt Ender Pearl at kır gel yani. Öyle bir şey. Ben aldım Ender Pearl
Hmm.
Aynen.
malzemesi. Gerçek Ender Pearl ama bu.
Abla altmış dört tane lucky block çıktı.
Lucky Block.
Hasan adam alttan bize gel, alttan tut al.
Birisi kırıyor.
Altta altta kırmıyor.
Tamam da öldü öldü.
Ben yeşile gidiyorum arkadaşlar bu arada. T N T alayım öyle gideyim. Şu base'in etrafı çok karışık ya. Neden böyle? Ben hiç böyle oynayamıyorum ha. Dur bir dakika. T N T aldım. Allah su aldım ya. Suyu neyle aldım ben acaba?
Hmm, altın.
Yanlışlıkla.
Hala.
Şey kaç? sekiz gold. Hah aldım şimdi. Tamam. Şunu at, şunu at. Ya tavuklar ölmesin ya.
Hasan bomba gibi bir şey değil ki Hasan.
Atıyorum orayı pat.
Saçma.
Oğlum hiç bir şey yaramadı ki oğlum bu.
Bunu da koy. Şöyle. Şunu da koy, şunu da koy. Ne yapıyorsunuz siz?
Ben basayım biraz düzenle.
Tamam güzel.
Bu arada yellow alarmı.
Tamam güzel o da. Ben yeşil, yan tarafa gideceğim ya. Sol taraf yellow muydu? Yok yeşil bu taraf.
Yok yeşil.
Karşı.
Evet. Beni kesti adam ya. Adamlar.
Gelecek varsa peşimden gelsin birisi daha benle. Birimiz fight yaparız.
Ben gel.
Allah!
Öldürdün mü?
Düşürdü beni. Burası neresi? Ben neredeyim? Yeşilin oradayım.
Aşağı düş.
Yeşil, buradayım ben. Diamond'dayım, Diamond'dayım. Yardım, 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 yardım.
Gelin.
Tepemde. O neydi lan?
Öldürdüm.
Öldü mü? Tamam. Şu, şuraya gidelim.
Elmas'taki.
Boşuna golem koydum. Gel gel gidelim direkt adama. Yeşilde kaç kişi kalmış? üç kişi, dört kişi var.
Ben de geleyim mi abla? Bahsede mi kal?
Dört.
Base de <laughs> Base değil onun adı. Base.
İşte.
Base.
Ben böyle diyorum.
Gelin hadi. Arkamdan kim geliyor benim?
Geldim ben. Geldim. Abi önden ben atlayayım. Onları oyalayayım, sen kır.
T N T koyuyorum.
Aa o ne? Bir şey uçurdu beni.
Atladım.
Birini öldürdüm. Birini öldürdüm. Buradayım hala ben.
Bir tane daha öldürüyorum ben, bir tane daha öldürüyorum.
Oo, diamond kılıcım var.
Ben de bir tane öldürüyorum.
Fire Aspect kılıcım var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika benden.
Bir tane ben öldürdüm. Bir tane de ben öldürdüm.
Oo, bana geldi itemların hepsi. Oha. İtemler saçılıyor burada. Çok iyi. Bayağı bir şey çıkıyor buradan. Nurullah selam. Ben bunları eşyaları envanter şey chest'e koyayım ya.
Aleykümselam.
Hepsi kalmasın. Sharpness kılıç var burada. Taş kılıç var Sharpness'la. İster misin?
O
O şey e, büyü abla o. <laughs> Şey.
büyü değil. Normal bir şey.
Normal şeyle basın.
Fire Aspect var bende. İyi bir şey değil mi?
Kırdım.
Güzel.
Aha, bekle.
Kimi kırdın?
Kırmızı.
Bekle.
Güzel. Güzel, o da güzel. Hadi
Benim iki tane fake
Kırılmış
gidelim gidelim.
ender.
Hemen fight'a gidelim. Mesela şunu da kullanacağım. Bakın rengarenk.
Herkes kırılmış.
Çok güzel.
Ya şey beni aşağı at. T N T
Neredeler adamlar?
Hmm, dördü kendi basısında. Galiba.
Gidelim ben.
Kırmızıda mı?
Evet.
Hasan bu ne ya?
Yol eksik değil değil mi?
Değil değil. Ama bir yerde ateş var yine de.
Bana bir şey vuruyor ya. Bana görünmez ateş var galiba.
O görünmez bir tane okçu doğuyor.
Bu ne ya?
Bazen.
Bazen mi?
Bana bir şey vuruyor sürekli. Ah, geçti. Tamam. Şimdi adamlar burada mı?
Nurullah sakın.
Kendi base'lerinde.
Diamond'dan yanlar tutmuşlar. Hafiften.
Çok az can.
Adam. Gidelim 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 gidelim.
Okluyorlar ya.
Allah!
Beni okladılar.
Öldüm öldüm. Yok oldum resmen. Yok oldum. Kılıcım gitti ya. Allah kahretmesin. Bekleyin, beraber gideriz. Ben de alayım itemlarımı gideyim. Herkes base'deymiş zaten. Bir ben sanıyordum ben. Herkes buradaymış.
Ben, ya, a- şey al, al.
Aman aman nereye geldik bir anda. Şeyi arttıralım. Nereye arttıralım? Ee, Diamond olan var mı? İki tane.
dokuz tane var bende.
Getir. Chest'e koyalım. Ee, şundan alacağım.
Ben şuraya sekiz tane attım.
Emerald olan var mı?
Koydum dokuz tane chest'e.
Var mı?
Emerald olan.
Aslında orta şimdi ortayı zaten
Bakayım. Bir tane var attım. Bir tane var.
Tamam. Şunu açalım. Trap'i açalım. Güzel.
Abla.
Chest'e koydum. Chest'e koydum.
İstek bir tane otuz tane lucky block oldu.
Bir tane yetmez ya. Biraz lucky block açalım ya. Aynen. Belki güzel Ender Pearl falan çıkarsa çok iyi olur aslında. Aslında iki üç kişi gideceğiz Ender Pearl'le.
Dur dur. Dur. Ee, elmasını çıkanları alayım.
Çok canımız gidiyor mu acaba şu patlayınca?
Ama kılıç
Gitmiyor herhalde. En çok tüyü çıkıyor.
Allah beni de
Efendim?
çok uçuruyor. Beni de aynı aşağı attı.
Geri base'deyim ya.
Beni de.
İçerideyim zaten. Şey mi? Yaydan bahsediyorsunuz?
Hayır hayır T N T var ya.
Evet abla. Yumruk beş.
Ha, T N T demiyorum ya. Ben şey diyorum. Şu müzik kutusu çıkıyor sonra patlıyor ya.
İşte ha işte onu diyorum ya. T N T'nin müzik kutusu.
Ha şey örümcek ağı.
T N T'li müzik kutusu. Aynen, mantıklı. Şimdi başka ne yapalım?
Hasan bu bow ne? Hasan bu bow ne? Bu bow ne? Baksana be.
Ne işe yarıyor?
Neyse. O
Geri isterim ama.
Yay buldum.
ışınlanıyor.
Punch.
Ge- geri isterim, geri isterim, geri isterim.
Işınlanıyor mesela.
Ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum. Neymiş o? <laughs> Nurullah bütün
Burada.
Işınlanan
hevesi kursa. <laughs> Işınlanıyor abla işte bu kadar.
Abla yedi tane emrok getirdim ortadan.
Nasıl ışınlanıyor ya bu? Oha
atıyorsun.
Abla mesela ok, ok nereye atarsan oraya ışınlıyorsun.
telebov. Bir dakika şimdi ben deneyeceğim hemen onu gençler. Sakin olun, sakin olun.
Aha savurma şey.
Geri dönüyor mu peki?
Yok. Ay.
Oha!
Bu ne?
Oha ne oldu?
Kapat kapat. Ne oldu?
Elimde çubuk, çubuk gibi bir şey vardı, vurdum.
<laughs> Refik ne yaptın Refik?
Salak ya.
<laughs>
Obsidiyenlerimize ne oldu?
Ka-
Allah sizi kahretmesin.
İşte
sekiz tane var, sekiz tane var chest'te.
Getiriyorum. Yedi tane var.
Çaktırmayın, çaktırmayın. Varmış gibi davranın. Varmış gibi davranın.
ben
Ha, oklarımı chest'e koymuşum heyecandan.
ben e, obsiden yapıyorum ben obsiden yapıyorum.
Refik her bildiğin, bilmediğin şeye ne tıklıyorsun?
Yok abla savurma çubuk gibi bir şey vardı.
Allah Allah ya.
Ona bir bas.
Bilmiyormuş işte, bilmiyormuşsun. Allah seni kahretmesin ya. Vallahi korkudan öldüm o sırada biliyor musun? Bir anlık böyle bir kalp krizi geçirdim.
<laughs>
<laughs> Alemsiniz ha. Şunları alalım.
Yok. Bütün bedlerde olmuş galiba. Sarının bedinde de öyle var.
Oha. Bu arada şey nerede? Red. Base'inde mi?
Kendi base'imdedir.
Base'deler.
Evet.
E, bekleyin de şey alayım ben bir. Ender Pearl alayım. Işınlanayım, ben onları öldüreceğim. Ender, e, Emerald'da olan var mı hiç?
Ha, elmas kas. Hmm, yok.
Bende var abla. Üç tane.
Kaç tane?
Üç.
Tamam. iki tane de bende var. Geliyorum.
Bak.
Base'de misin?
Hayır hayır. Bunların yanında.
Neredesin?
Sarıda.
Yellow.
Ha ben
Gel hadi. Base'e gel.
patlıyor bu vallahi ölmek istedim.
Aa benim telebobum vardı ki benim zaten.
Ama o geri ışınlıyor. Hem de adamla kapışırken
Yok, geri ışınlamıyor. Geri ışınlamıyor.
Gelişimli
ışınlamıyor mu? Ha, yok havada uçuran
Işınlamıyor.
yani yok.
böyle.
Gelecek var mı benimle? Hasan sen yoldan git tamam mı?
Hı?
Sana ok atıyor Hasan.
Yok, ben de
Allah geldim ben buraya. Yanlışlıkla geldim. Adamı uçurdum, bir tanesini attım, bir tanesini attım.
Aşağı düştü. Tam oklarını attım.
Diğeri burada. Tepemde tam, tepede tam. Alıyorum gençler. Easy. Bitti bakın. Oha kılıca bak adamdaki. Ama oynayamadığını gerçeğine.
Geldim, girdim, girdim, girdim.
Adamı vuramıyorum.
Adama niye vurulmuyor? Bu adam vuramıyorum ben.
Ben de vuramıyorum. Gap yedim.
Öldüm. Ha, hile, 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 hile.
Adamda bir özellik var. Hayır hayır adamda özellik var.
Pardon.
Direkt hile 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 diyor ya.
Hile, hile, hile.
Kaçıyor adam.
Kesin hile yalnız.
Kaçıyor.
Adam bunda.
Hala. Aa, öldüm, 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 öldüm.
Örümcek ağına oturtturuyorum bak.
Nerede o? Ben bulacağım şimdi onu.
Nerede?
Burada.
Buldum, ben de açacağım. Tabii.
Tamam. Özelliği bitti.
Aa, bir tane daha.
Kaçıyor.
Bitti o.
Yok kırık.
Bitti. Easy.
Bitirdim.
Oha.
Kim öldürdü?
Coştu.
Bakayım.
Kim aldı? Bakıyorum. Ya uf, Nurullah almış ya.
Hasan. Hasan. Hayır.
<laughs> Gençler valla güzeldi. Ben eğlendim yani. Güzel farklı bir oyun olmuş. Beğendim de. E, like atmayı unutmayın. E, Discord'umuz açıklamada var. Siz de böyle videoda olmak için Discord'da aktif olabilirsiniz. Oynadığımız oyunlarda aktif olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.